InvestAZ Yatırım'dan herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomda da ağırlıklı olarak BIST yüz endeksinin son dönemdeki fiyatlamaları, bu fiyatlamalara etki eden faktörleri ve tabii ki bundan sonraki süreçte hangi fiyatlamalar takip edilebilir, bu fiyatlamalara hangi faktörler e, öncülük edecek, bunlara değinmeye çalışacağım. Bu kapsamda ben biraz böyle yerel seçim öncesindeki beklentilere değinmek istiyorum. Çünkü yerel seçimler öncesinde hatırlarsak piyasalarda biraz daha yerel seçimlerin akabinde yabancı girişlerin hızlanacağına yönelik bir beklenti vardı. Yerel seçimleri geride bırakır bırakmaz. Ancak öyle olmadı. Yerel seçimleri atlatmamıza rağmen e, hemen akabinde yabancı yatırımcı o beklenen ivmeyi göstermedi. Biraz bekledi diyebilirim. Ve tabii araya başka e, faktörler de girdi. Özellikle bayram tatili ve farklı tatillerin de girmesiyle beraber e, Nisan ayı ve Mayıs ayının en azından ilk iki haftası bu anlamda e, hem yabancı yatırımcının o girişlerinin istenen ivmeyi göstermemesi hem de bu tatiller sebebiyle biraz daha yukarı yönlü hareketlerin sınırlı, görece sınırlı kaldığı bir fiyatlama ön plana çıktı diyebiliriz. Ancak geldiğimiz noktada on bin seviyesinin üzerindeyiz ve tabii ki daha da önemlisi on bir bin seviyesinin üzerini test etmiş bir Borsa İstanbul yüz endeksi söz konusu. Bugüne geldiğimiz noktada artık yabancı girişlerinin hızlandığını görüyoruz ki burada özellikle yabancıların tahvil tarafında rekor alımlar gerçekleştirmiş olması borsa tarafında da risk iştahını arttırdı diyebiliriz. Bu önemli. Bundan sonraki süreçte halihazırda baktığımız zaman Merkez Bankası'ndan sıkılaştırıcı adımlar devam ediyor. Yabancı yatırımcı nezdinde baktığımız zaman o artık ivmeyi bir miktarda olsa yakalamış durumundayız ve bundan sonraki süreçte de e, ivmenin artmasını bekliyoruz. Diğer taraftan gelen yabancı kurum raporları bu anlamda olumlu şekilde seyretmeye devam ediyor ve tabii ki kredi notumuz e, artıyor ve bundan sonraki süreçte de arttırılacağına dair beklentiler güçlenmiş durumda. Bütün bu faktörler aslında önümüzdeki süreçte borsada yükselişleri destekleyecek temel faktörler arasında diyebilirim. Tabii bunun yanı sıra kendi içerimizde de E, halihazırda enflasyon tarafındaki seyri yakından takip ediyoruz ve orada yılın ikinci yarısında özellikle enflasyonda ciddi bir geri çekilmenin yaşanması bekleniyor ve bu da tabii ki makroekonomik dengelenmeye katkı sağladığı ölçüde borsa tarafında pozitif etki yaratacaktır. Bunun yanı sıra makroekonomik dengelenme noktası önemli çünkü artık en azından iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçe nazaran baktığımız zaman daha öngörülebilir bir makroekonomik çerçeve içerisinde e, diyebilirim. Bu önemli. Tabii ki böyle bir e, konjonktürde, yani makroekonomik dengelenmenin daha öngörülebilir ve sürdürülebilir bir zemine e, oturmaya başlamış olması finansal piyasalar açısından da oldukça e, beklentileri pozitif etkileyecek faktörlerden bir tanesi denebilir. E, bu kapsamda değerlendirdiğimizde bunların, bütün bunların fiyatlamalara nasıl yansıyacağına e, gelirsek eğer, öncelikle şunu söyleyebilirim. Yıl sonu beklentimiz genel olarak aslında on üç bin seviyesine evrilmiş durumda. on üç bin seviyesinin üzerine çıkmış durumda. Dolayısıyla mevcut senaryolar gerçekleşirse, yani az önce saydığım faktörler gerçekleşir ise biz yıl sonuna geldiğimizde BIST yüz endeksinin on üç bin seviyesinin üzerinde bir yerlerde seyrettiğini görmemiz muhtemel diyebilirim. Tabii bunun yanı sıra biraz daha kısa vadeli bakarsak hali hazırda on bir bin seviyesinin üzerini test etmiş bir BIST yüz endeksi söz konusu ve bundan sonraki süreçte kısa vadede on bir bin seviyesinin üzerindeki kapanışları takip ediyor olacağız. on bir bin seviyesinin üzerinde eğer kalıcılık sağlanırsa belki biraz daha on bir bin yüz, akabinde on bir bin iki yüz elli seviyesi ilk etaptaki takip edilecek direnç seviyeler olarak karşımıza çıkmakta. on bir bin iki yüz elli seviyesinin üzerinde ise kademeli olarak yine on bir bin dört yüz kırk seviyesi bir sonraki direnç olarak e, takip edilebilir. Akabinde on iki bin seviyelerine doğru giden bir e, fiyatlama söz konusu olacaktır. Tabi olası aşağı yönlü hareketleri baz aldığımızda halihazırda on bin sekiz yüz seviyesinin üzerinde on bin dokuz yüz seviyelerinde fiyatlanan bir BIST yüz endeksi söz konusu. Bu seviyelerin altında kapanışlar görür isek ilk etapta on bin yedi yüz on bin yedi yüz elli bandı burada bizim için destek bölgesi olarak çalışabilir. on bin yedi yüz altındaki kapanışlarda biraz daha on bin beş yüz on bin beş yüz yetmiş beş seviyesi bir sonraki destek bölgesi olarak karşımıza çıkıyor ki bu seviyenin altında ise on bin iki yüz seviyesi güçlü destek olarak çalışacaktır görüşündeyim ben açıkçası. Çok ekstrem bir haber akışıyla, olumsuz haber akışıyla karşılaşmadığımız sürece on bin iki yüz seviyesinin altında ben kalıcılık sağlanmasını beklemiyorum. Mevcut konjonktör dikkate alındığında tabii ki bu seviyelerin altına olumsuz haber akışlarıyla beraber sarkmalar olabilir. Ancak ifade ettiğim gibi e, mevcut şartlarda çok ekstrem bir olumsuzlukla karşılaşmaz isek eğer on bin iki yüz seviyesinin e, altında bir kalıcılık veya bir aşağı yönlü hareket seyri çok beklemediğimi ifade edebilirim. Beklentiler pozitif tarafta yoğunlaşmaya devam ediyor. Önümüzde çok daha net e, bir tablo var. Biraz daha e, önümüzdeki trendin çok daha öngörülebilir olduğunu e, dikkate aldığımızda e, fiyatlamaların da buna göre şekilleneceğini söylemek mümkün. E, benim bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.